Biraz sonra bu sonra oyunda birisi bana koyu yağda konmuş yani de. Bu uzun koyu yani. Bu uzun koyu dayavar. Dayavar yapıyorum. Gemi de burada yüzüyor. Bu da ayağı. Büyük ayağı. Böyle ayak koyuyor mu? Ben böyle yaptım. Bunun ayağı böyle. Bunun ayağı böyle. Kafası da nerede? Şöyle bununla. Uzun yaptım şimdi. Nasıl uzun yaptım? Göreceksin. Uzun kafa yaptım bir tane. Bu daya var orada. Kocaman daya var. Göreceksin 2 dakika. Bu en büyük kocayı var.